Bushman adında bir terörist tarafından öldürülen eski C I A ajanı Marc Spector, Mısır Ay Tanrısı Khonshu tarafından Steven Grant'in bedeninde hayata döndürülmüştür. Kendi halinde bir adam olan Grant, Spector'ın eski düşmanları peşine düşmüşken hem Spector'la karmaşık kimlik bozukluğunu hem de eski Mısır tanrıları arasındaki ölümcül bir sırrı çözmenin yolunu bulmak zorundadır. Ve biz de sizlere bu videoda Marvel yapımı Moon Knight dizisi hakkında çok bilinmeyen bilgileri anlatacağız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videonun bazı yerlerinde diziyi bitirmeyenler için ufak spoilerlar olabilir. Uyarımızı da yaptığımıza göre şimdi videoya geçebiliriz. Dizideki ana kötü adam Arthur Harrow, Nisan bin dokuz yüz seksen beşte yayınlanan ikinci ciltin ikinci sayısı olan Moon Knight çizgi romanının yalnızca bir sayısında görünen küçük bir karakterdi. Dizinin yaratıcısı Jeremy Slater bir konuşma sırasında şunları söyledi. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi ikideki Twitter hesabında Moon Knight'ın tanınabilir tek kötü karakterinin Black Panther'in Eric Killmonger'ına çok yakın hisseden Bushman olması nedeniyle Arthur Harrow'un gösterinin ana kötü adamı olarak seçildiğini söyledi. Slater ayrıca Ethan Hawke'ın özellikle Harrow'un yaratılmasında etkili olduğunu söyledi. Oscar Isaac, Şubat iki bin yirmi ikide Empire dergisine Covid on dokuz salgını sırasında Brooklyn'deki bir kafede rastladıktan ve Hawke'ı izledikten sonra Ethan Hawke'ı Moon Knight'ta Arthur Harrow rolüne oynamaya davet ettiğini söylemiştir. Dizinin yönetmeni Mohamed Diab, en önemli şeylerden birinin Mısır'ı, bugünü ve geçmişi otantik bir şekilde nasıl tasvir edeceği olduğunu söyledi. Variety'ye yaptığı bir röportajda Mısırlılar Hollywood'un onları her zaman oryantalist bir şekilde gördüğünü görüyor. Bu yüzden bunu kırmak benim için çok önemliydi. Diab, Mısırlı Filistinli aktris May Calamawy'yi Mark'ın geçmişinden başlangıçta Mısırlı olarak yazılmamış bir kadın olan Leyla'yı oynaması için zorladı ve Kahire'de geçen gösterinin sekanslarının şehrin en ünlü antik simge yapılarını gerçekten nasıl bir araya getirdiğini yansıtmak için çekmekte ısrar etti. Dizinin yayınlanan ilk bölümü ise Türk izleyicileri tarafından eleştiriyle karşılandı. Bölümün otuz beşinci dakikasında Ethan Hawke'ın canlandırdığı Arthur Harrow karakteri şu repliği kullanıyor. Amit özgür olsaydı Hitler'in sebep olduğu yıkıma engel olabilirdi. Roma İmparatorluğu'na, Ermeni soykırımına, Pol Pot'a. Söz konusu ifadeler sosyal medyada Türk izleyicileri tarafından tepkiyle karşılandı. Ekşi Sözlük'te açılan Moon Knight'a I M D B'de bir puan veriyoruz kampanyası, I M D B'ye üye olan Türk kullanıcılar yapıma bir ile üç arasında düşük puanlar verdiler ve yapımı sert bir şekilde eleştirdiler.
Marvel stüdyoları New York'ta geçen birçok oyundan farklı kılmak için Moon Knight'ı Londra'da kurmaya karar verdiğinden Oscar Isaac belirtilmemiş olsa da Steven Grant'e işçi sınıfı İngiliz aksanı vermeye karar vermiş. Isaac'in İngiliz aksanı ilk fragman yayınlanır yayınlanmaz izleyiciler tarafından eleştirilmiş. Isaac, Steven için kasıtlı olarak tuhaf ve inandırıcı olmadığını öne sürdüğü bir Londra İngiliz aksanı taktığını açıkladı. Karl Pilkington ve Peter Sellers gibi İngiliz komedyenlerinden ilham almıştır. Steven ve Mark'ı oynarken Oscar Isaac'in yeşil ekrandaki bir oyuncuya veya bir ekstraya karşı hareket etmeye çalışması yerine birbirleriyle etkileşime girdiği sahneler için Marvel, Isaac'in kardeşi gazeteci aktör Michael Benjamin Hernandez'i hizmet etmesi için işe almış. Isaac'in kendi karşısında hareket etmesine yardım etmek ve onun dublörü olarak Isaac bir Moon Knight basın toplantısında kardeşinin dünyada kendisine en yakın olan şey olduğunu söyledi. Bu şekilde Isaac karakterler arasında kusursuz bir ayrım yapabildi ve sanki kendisine karşı hareket ediyormuş gibi Hernandez'in enerjisinden beslenebildi. Anton Mogart karakterini canlandıran Gaspard Ulliel, on dokuz Ocak iki bin yirmi ikide otuz yedi yaşında bir kayak kazasının neden olduğu beyin hasarı nedeniyle Moon Knight galasından iki ay önce hayatını kaybetti. Disney ve Marvel yapımlarından herhangi birinde rol alan aktörler vefat ettiğinde normalde yaptıkları gibi Ulliel'e yönelik herhangi bir açıklama veya övgü paylaşmadı. Moon Knight'ın resmi sayfasında ölümden bahsedilmedi bile. Disney'in isimsiz bir sözcüsü Variety'ye arkadaşları meslektaşlarının trajik ölümüne derinden üzüldüklerini söyleyen kısa bir not yayınladı. Ulliel, ölümünden önce veya sonra yayınlanan dizinin herhangi bir tanıtımında yer almadı. Yönetmen Mohamed Diab, Moon Knight'ın yirmi dokuz Mart iki bin yirmi ikide Paris'teki Louvre Müzesi'nde gösteriminden önce gösterilen bir video mesajıyla Ulliel'den ilk kez bahsetti ve ailesine başsağlığı diledi. Diab ve aktör Ethan Hawke, Fransa'da otuz Mart iki bin yirmi ikide yayınlanan bir röportajda Ulliel'le çalışmanın nasıl bir şey olduğundan bahsetti. Marvel stüdyolarının resmi sayfalarında on üç Nisan iki bin yirmi ikide yayınlanan üçüncü bölümün ardından ilk kez Ulliel'e bir saygı duruşunda bulunuldu. Ertesi gün bölüm yayınlandı. Dizinin yönetmeni Mohamed Diab, bir Marvel yapımını yöneten ilk Arap yönetmendir. Dizi boyunca gösterilen Q R kodları gerçekten işe yarıyor ve bir akıllı telefon tarafından tarandığında Moon Knight çizgi romanlarının en son bölümüyle ilgili ücretsiz çevrim içi sayısını okumanın mümkün olduğu resmi Marvel web sitesindeki bir sayfaya yönlendiriliyor. Yönetmen Mohamed Diab, Variety'ye yaptığı röportajda disosiyatif kimlik bozukluğu hakkında çok şey öğrendiğini ve gösterinin yolculuğu boyunca herkesin bu konuda çok şey öğreneceğini düşündüğünü söylemiştir. Oscar Isaac, karakterinin disosiyatif kimlik bozukluğunu daha iyi anlamak için kırklı yaşlarında terapi yoluyla bayılma, depresyon ve alkolizm olduğunu öğrenen Çinli bilim adamı Robert Oxnam'ın iki bin beş tarihli anı kitabını okumuş. Onu rahatsız eden şey on bir farklı kişiliğin sonucuydu. Araştırmasında Isaac, hastalığın ağırlıklı olarak erken çocuklukta başlayan uzun süreli istismardan kaynaklandığını öğrenmiştir.
Ethan Hawke, Arthur Harrow karakterini dini lider David Koresh'e dayandırmıştır. Oscar Isaac, Mart iki bin yirmi ikide Variety'ye yaptığı röportajda Moon Knight'ın altı bölümlük yayınını Mayıs iki bin yirmi ikide bitirdikten sonra sözleşmeye göre Marvel'da kalmak zorunda olmadığını söyledi. Bu nedenle hayranlar onun diğer Marvel filmlerinde görünmesini beklememeli. Bu dizi Oscar Isaac'in çalıştığı üçüncü Marvel projesidir. Daha önce X-Men Apocalypse ve Spider-Man Into the Spider-Verse filmlerinde rol almıştır. Dizinin I M D B'ye göre en iyi bölümü sekiz nokta dokuz puanla birinci sezon beşinci bölümüdür. En kötü bölümü ise yedi nokta altı puanla birinci sezon üçüncü bölümüdür.